<laughs> Weapons Map, Weapons Map. Evet, şimdi e, tekrardan geri geldik. Bir önceki videoda e, ufak bir teknik sorun yaşandı, kusura bakmayın. Tekrardan buradan maceramıza devam ediyoruz. Za. Şimdi en son bu gerizekalı herifi buraya bıraktık biliyorsunuz. E, bakalım şimdi bundan sonra maceramızda bizi nasıl şeyler bekliyorlar. Bu arada şurada sinema mı var? Dur bakayım.
Hello?
Burada ne var bakalım, film, filme gidelim. Hadi gelin la, sinemaya gidelim la.
My mistake, sir.
Sinemaya gidelim la. Bakalım burada ne varmış. Lan kapı açılmıyor mu? Herife, herifle mi konuşacağım önce? Watch movie iki dolar. Ne filmi var?
Thanks a lot.
Tamam, bilet aldık şimdi heriften falan. Şimdi seks filmi mi izleyeceğiz? Ne yapacağız? Muhabbet ne? Bakalım şimdi başlayacak. Dangers of Doctors. Hmm, inanılmaz bir film. Of, filme bak. Çizgi film buna. Allah belanı vere. Filme bak, Allah rezillik. Biri geliyor yanına herifin falan. Eh, sıkıcı, tamam geçtim. İnanılmaz güzel bir film izledik, evet. Şimdi ee, gün doğ Uy, gün doğuyor. Çopa bak, çop. Çop ne yapıyorsun pampa? Çop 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 çop. Çop. Hani diyordunuz ya hani Rockstar'ın oyunlarında hayvan yok, al. G T A beş'le ilk defa çop'u görenlere buradan sesleniyorum. Bak etraf hayvan dolu, al. At dolu, bak köpek dolu, al. Al. Allah Allah ya. Şimdi nereye gideceğim ben, dur. Benim atı çağırayım. Gel la buraya. Keranıcı. Ya, bu, bu videodan önce biliyorsunuz şey aldık. Ha bu arada aldığımız şeyler var. Onları da satsak mı la o? He? Yok şimdi satmıyoruz değil mi? Oğlum ne koşuyorsun? Döverim seni bak ha. Gerizekalı. Neyse. E, şimdi şurada mapa bakalım, mapa. Bu ne? American Appetite Fırtız. E, Show Legend. Ha, Legend'ı göster. John Master, Bonnie McFarlane. Tamam şimdi Bonnie'nin yanına gidelim hadi. Hadi şuradan böyle bir dönek hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Dü, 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 dü. Oh bak ne güzel gündüz oluyor za. Sonunda gündüz oluyor za. Za. Köpek hala peşimizden mi geliyor za? Vallahi orada durdu ama bıraktı ama gelmiyor daha, tamam. Pampalar adamı deli ediyorsunuz. Cholla Springs. Cola Springs. Cholla Springs. Salak salak buradan devam ediyoruz. Yayın takılanlar varsa şu anda yayın yayın yayını. Ee, Twitch kanalımdan biliyorsunuz artık her gün böyle oyun oynadıkça sizlere atacağım e, kanalıma, YouTube kanalıma videoları. Yayın eğer takılıyorsa gidin şey yapın kardeş. Ee, iki üç dakika bekleyin, refresh yapın sayfanızı. Yenileyin, F beş yapın. Ondan sonra sağ altında sayfanızın, oğlum ne oluyor bir yerlerden ateş ediyorlar la. Sağ altında sayfanızın şeyi göreceksiniz. Al bak bildiğin G T A, bak soru işareti çıktı bak. Al bak. Bildiğin G T A yan görevler. Oyun her şeyiyle G T A ya. G T A'nın şeyde geçeni işte. Ha, nedir bu şimdi? Yan görev varmış. Hadi yapak şunu. Neymiş bu muhabbet hadi. Ne ne? Sen de kimsin?
Well, howdy.
İyidir, senden ne haber? Ne yapıyorsun?
Excuse me, friend. Mind if I rest up at your camp a spell?
Well, Be my pleasure.
Biraz şey yapabilir miyim?
Man needs a break.
Kamp ateşinde burada oturabilir miyim?
Desiccated land.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Thank you, mister. Say, what's that stick you got there?
Nedir o çubuk? Neye yarıyor?
Oh. Y'all ain't never seen a dowsing rod before, mister?
Hiç daha önce görmedin mi bundan falan diyor.
Never seen a man summon the water up from the bare earth?
Aa, hadi bakalım.
Uh, Mister, uh...
Bu herif bununla su arıyormuş.
Marston.
Ah.
Tanışıyorlar falan filan.
No, can't say I have.
Salak salak.
It's water you're looking for. What's wrong with that lake over there?
Aradığın suysa diyor git oradaki nehirde diyor.
Oh, there ain't nothing wrong with Lake Don Julio. Nothing wrong with it, but we lack the fancy irrigation equipment you folks have back east, so.
Hmm.
Man needs a wellspring on his property to ranch here.
Aynen doğru.
Makes sense.
Yeah. Why, you know, just last week, I was over at old Pleasant's house.
Geçen hafta diyor.
Now, I think I may have found something, but old Coot that owns the place threatened to call the law down on me, so.
Evet, bilmem kimin evindeydim diyor. Bir şey bulduğumu sandım ama diyor. Hmm.
People act funny round strange men with sticks.
Tamam, şimdi bakalım bize ne görev verecek herif.
They sure do.
Şimdi bir manyak bir görev alacağız.
Damn fools. Bet you he don't even know how much water's running underneath his property.
You want me to tell him?
Hmm.
<laughs> You know what? You ain't that stupid, mister. And I can tell. Tell you what.
Şimdi işte bir herif varmış falan. Neyse geçiyorum hadi, he, sıkıldım. Herifin biri varmış falan da onun e, propertiesinde diyor, malında, mülkünde diyor. Ah dur, şu kuşu vuracağım la. Şu kuşu vuracağım. Oh.
Nice shot.
Bu kuşları vurdukça çünkü ekstra bir şeyler, özellikler, özellikler falan filanlar, feşmekanlar kazanıyorsunuz. Hemen derisini yüzek. Gel. Kırt kırt fırt fırt kırt kırt fırt fırt. Tamam, yüzdük derisinde za. Ee, yüz, deri, deri yüzme animasyonlarını hemen geçebiliyorsunuz. Kesin la. Of bak bak şimdi bak gündüz oluyor. Bak ne kadar güzel olacak oyun.
Let's go.
<laughs> Oyun çok güzel oluyor gündüz olunca. Güneş açınca süper oluyor. Hem de G T A oyunları gibi salak salak öyle beş dakika e, gündüz yüz elli saat gece olmuyor. Oh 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 oh. Şuraya bak, şuraya bak Pampa. <laughs> Şuraya bak oğlum. Etrafta bak hayvanatlar. Hani yoktu Rockstar oyunlarında hayvanat? Hani yoktu bak. Bak hani yoktu. Ah. Bu oyunda hepsinden fazla var.
Go.
Of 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 of. Grafiklere bak. Grafiklere bak. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Aha bak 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 bak. Vuracağım. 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 Şiye. Ha siktir, bu ne? Lan ne oluyor? Ananızı babaanne ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne yapıyorsunuz siz? Nay.
Hey.
Çık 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 çık. İnadına şuradan mı dolaşacağım illa? Dur geliyorum dur. Tamam geliyorum dur. Saklanma oraya dur. Dur al. Gerizekalı dur. Bunları da vurduk hemen hemen. Hadi çabuk çabuk. Hemen toplayalım hemen. Topla topla topla.
To the victor, the spoil.
Hadi bakalım. Başka ne var? Sen de sen de gel gel. Oh burada kutuları da varmış. Kutudan da hemen topla za. Tamam devam devam. Hadi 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 hadi. Evet. Chat kapalı şu anda. Chat'e bakmıyorum za. Chat'e bakmıyorum. Ee, Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Oh, atın da şimdi derisini yüzeceğiz. Atın da derisini yüzek pampa. Atın derisini yüzek pampa. Şimdi bu ne kadar böyle hayvanatlar büyüdü mü o kadar daha fazla. Ee, derilerini yüzdükçe bakın manyak gibi para kazan. Oha ne oldu la? Allah belanı vere. Başka var mı? Şurada bir tane daha var görünüyor. Dur bakayım. Bu ne? Ha, kartal. Yok. Horsehide diyor. Ha tamam. Bunu da aldık. Kartal sandım ben onu. Kartal değil mi bu? Oğlum kartal ya bu. Horsehide ne? Anlamadım. Neyse boş ver. Şimdi mesela bu ne? Bir at daha orada gizli bir şey daha mı vardı?
Let's make this quick.
Ben göremedim onu ama. At mı yine? At yok olmuş galiba. Bug mı olmuş? Ne olmuş? Somon vay anasını. Burada at varmış, gözümün önünde görememişim ya. Bizim at nerede? Lan! Ne yapıyorsun? Keranıcı gel buraya. Gel bakayım. Brrr.
Let's go.
Hadi bakalım devam edelim. Oh bir kuş daha. Koş koş koş. Hemen dur, onda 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 bir dakika dur. Benim bunları toplamam lazım. Benim bunları toplamam lazım pampa. Ee, tamam ben buradan inek hadi. İyi, iyi. Çabuk çabuk. Hayır ata, ata değil lan, ata değil. At, in, in, ata değil, attan in. Attan in. Ha şurada şurada. Nerede? Ha burada. Çabuk çabuk çabuk. Derisini yüz. Lan. Ha yüzdü mü acaba tam o sırada üzerinden geçerken? Allah Allah anlamadım ki. Neyse. Neyse ya, etrafta çok kuş var. Bunlarla uğraşamayacağım bu kadar. Aa, yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer düşükse uğra- uğraşabilirim yani. Bir dakika, journal. Ee, challenges. Heh, bak bir tane şu an kaç tane öldürdük? Bak dört tane öldürdük. Bak bir tane kaldı bak. Bak ha bak bak sen o da sen mi olacaksın? Hadi. Ha siktir. Lan vuruyorum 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 dur. Hadi sensin galiba. Tamam çok uzaktı çünkü. Şimdi her silahın belli bir şeyi var. Ha dur burada burada dur arkada. Dur yapacağım bu sefer dur. Dur lan dur artık dur. Heh tamam gel. Hadi bakalım. Tamam bunu da yaptık. Şimdi oldu mu? İşimiz bitti mi? Aa yok şimdi tabii bunun bunun bu, bu şimdi bak başka bir kuş. Her kuş farklı mesela bak şimdi. Tabii bak bunun bunun kuşu başka. Sharpshooter rank yani biri geçtik şimdi Sharpshooter rank iki olduk. Şimdi diyor ki shoot and kill beş tane rabbit diyor. Şimdi beş tane tavşan bulursan diyor rank ikiyi de geçeceksin diyor. Çok güzel. Tamam gel la buraya kerhanecı. Kime diyorum? Atla. Lan. Gel buraya. Huy arkadan bindi vallahi. Koş la. Gerizekalı. Oğlum etrafta ateş ediyorlar manyak manyak. Birbirlerini öldürüyorlar. Vahşi batı tabii. Bak bak o ne öyle? Save the Treasure Hunter dur. Save the Treasure Hunter dur. Şurada Save the Treasure Hunter diyelim. Bak saldırıya uğramış lavuk. Oğlum ne oluyor?
Hey, mister.
Kime ateş ediyorsunuz? Lan ne oluyor lan? Hepinizi öldüreceğim buna. Ha sizi mi öldürecekmişim? Tamam başım döndü. Ha siktir. Geber. Öldür kal şey.
Sorry, partner.
Tüh be kurtaramadık herifi ya. İşte bakın böyle ara ara böyle ekstra görevler var. Bu oyundaki yan görevler dünyada hiçbir oyunda yok yani. İnanılmaz bir yan görev zenginliği var oyunda. yüz altmıştan fazla yan görev var oyunda.
Ee, gel la buraya kerhaneci. Ee, oh. Böyle böyle yan görevleri yapa yapa oyunda her an böyle karşınıza çıkan yan görevleri yapa yapa. Oh bak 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 bak. Bak burada ne çıktı bak. Bak. Bu oyunda çok güzel bir şey daha var. Bu çiçekler mesela toplarsanız bu çiçekleri. Bak check şey diyor. Ee, bunları siz topladıkça Collecting Wild Fever, you have started the first rank of server. Ha. Şimdi burada mesela bunların her biri bir challenge pampalar. Bunları siz aldıkça ekstra böyle yeni yeni özellikler kazanıyorsunuz. Mesela bak diyor bu e, şey diyor. Rank bir yapmak için diyor survival e, diyor bilmem neyi yapın diyor. Yok işte treasure bunun için bilmem ne yapın diyor. Bunun için de bilmem ne yapın. beş tane şey öldürün falan filan diyor. İşte bunları habire böyle yaparsanız ekstradan böyle bir sürü yeni özelliğiniz oluyor falan filan ya. Oyun dediğim böyle olur pampa. Oyun dediğim böyle olur. Şimdi buradan böyle devam edelim bakalım. Heh. Böyle. Ha bu arada bakın şurada mesela telegraf e, P T T var. Bakın şimdi burada inek şurada. Dur hatta atınızı bakın böyle bağlayabiliyorsunuz. Bak böyle geliyorsunuz buraya, böyle geliyorsunuz böyle. Kareye basınca böyle hop atınızı bağlıyor oraya. At gitmiyor o zaman bir yere. Sanki at bir yere gitse bir bok oluyor. E, kapı nerede? Ha, burada mı? Tamam. Buradan girek içeri. Şimdi burada bizim başımıza konan e, şeyi bakın kırk dolardı ya, hemen burada kırk doları ödeyerek götümüze girdi. Ah. Artık bizim peşimizden gelmeyecekler. Yani artık bir suçlu değiliz. Oh yüz doksan sekiz eksi kırk oldu. yüz elli sekiz göte girdi pampa. Ee, şimdi istediğimiz atı alabiliriz. Ama ben yine benim atla devam edeceğim. Ey yavrum ey, ey yavrum ey be, ey be. Hoş lan. Heh, tamam. Tavuğa bak. Ee, etrafta bir de böyle wanted posterleri var. Bakın burası da mesela şey için. Ee, buraya böyle geliyorsunuz pampa. Bak burada arananlar var. Burada böyle bakıyorsunuz mesela aranan şey diyor. Böyle yuvarlığa basarak bakıyorsunuz. Mesela diyor ki bu adamı yakalarsan diyor canlı olarak diyor yirmi, yirmi dolar alacaksın diyor. Ölü olarak yakalarsan diyor on dolar diyor. Hadi gidelim şunu kabul edelim la. Hadi bir şunu bir kabul edelim bakalım. Şunun peşinden gidelim bakalım. Hadi bakalım. Görevimiz buymuş. Nerede benim at? Heh, gel buraya. Çekil kız. Tamam şimdi herif orada diyor bak. Hadi hadi hadi. Şimdi nereden koşacağız? Heh, buradan da böyle hadi hadi hızlı hadi. Tamam. Şimdi e, canlı olarak yakalamak işini nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani ölü olarak yakalarız da. Canlı olarak nasıl olacak o iş? Bir dakika şimdi herif orada da bizim arada bir nehir mehir bir şey yok değil mi? Ha bak burada. Herif bak burada böyle gidiyor böyle. Şimdi o herifin peşinde takıldık biz gidiyoruz. Bakalım maceramız bizi nereye götürecek? Oo dağlar dağlar. Bu oyun G T A beşin beş yüz elli bin katı be. O kadar büyük ki oyun anlatamam size yani. Gerçekten yaşamanız lazım, görmeniz lazım. Görüyorsunuz şu an ama hakikaten e, yaşamanız. Lan bu arada dur bak bir görev daha çıktı orada. Hay ananı. Şimdi hangi birine yetişeyim dur. E, tamam buradan da böyle gidelim falan. Biraz hızlanalım. Hadi hadi herif kaçıyor. You are nearing the bounty target. Last known location. Ha buralardaymış herif en son. Ee, en son buralarda görünmüş. İniyorum attan pampa. Çabuk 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 yavaş. Çabuk. Şimdi burada.
There ain't a man amongst you can take me.
Şimdi bunlardan hangisi acaba o? Ee, Ben bunları vururum. Tamam mı? Siktir. Saklan. Bokunu yiyeyim saklan. Bokunu yiyeyim saklan Pampa. Bokunu yiyeyim. Çok pis çıktılar. Çok pis çıktılar. Geberiyorum. Allah belanızı versin be. Sol tarafıma bakmadım. Tamam, Dead. Red Dead Redemption. Şimdi zannediyorum buradan başlayacak. İnşallah buradan başlar. Kesla. Kimsiniz oğlum siz? Canlı yayını izleyenlere söylüyorum. Görüntü kalitenizi düşürün. Medium'a alın. Alamıyorsanız şu an menü yoksa sağ tarafta refresh yapın. Yenile deyin. F beş yapın. Öh, yoruldum. Hadi bakalım. Change outfit. Ha bakın burada change outfit falan var. Ee, lan. Siktir et şimdi change outfit'i. Gel buraya. Kerhancı. Ee, dön. Koş. Koş lan. Bu sefer öldüreceğim la. Bu sefer öldüreceğim hepsini. Kes la. Ne diyorsunuz oğlum siz? Vuhii! Vuhii! Vahşi Batı'nın Johnny Sins'i geliyor. Vahşi Batı'nın Johnny Sins reisi. Şimdi göreceksiniz. El mi yaman, bey mi yaman, hımına. E, amunea, hımına, hı amına. Hadi bakalım. La oğlum koş la. Bu at beni deli etti ya. Bu atların atların motoru bozuluyor. Atların motoru bozuluyor bir süre sonra. Osuruk osuruk durumlar meydana geliyor. Tamam şimdi böyle gidelim hadi hadi hadi. Tamam şimdi şu tepenin arkasındaydı. Bu sefer kazma gibi önlerine atlamayacağım. Ben böyle action seviyorum Pampa. Ben actioncıyım. Lan gerizekalı çekil. Ben actioncıyım Pampa. Bizdeki şekil bu baba. De. Başka var mı? He? He hemen gel hemen hemen. Hemen gel kazma he. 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 Hemen gel bok var he. Tamam gel. Aptal herif. Sen ne yapıyorsun? He. He. Hımına. Gel. Gel. Ha bak şimdi oradan da o geliyor. Bak bir de. He. Acaba hangisiniz? Hangisi hangisiniz? Hangisi?
Don't think you'll be wanting this no more, friend.
Hı. Türkçemi, Türkçemi de, Türkçemi de bozdunuz benim. Türkçe de kalmadı bende. Artık ayar ediyorsunuz adamı. Tamam buradan bunu... Lan hadi şu adamı bir arayacağım, arayamadım. Ay Allah kahretsin. Lan ne oluyor? Hey. Evet sonunda arıyoruz. Çok güzel. Çabuk çık buradan. Tamam buradan da bunları topla. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk bunu da hemen bunu da ara, bunu da ara. Bunda ne varmış bakayım. Oh topla topla topla. Oh dolarları topla, paraları topla za. Tamam bakayım. Şurada da bir tane herif öldürmüştüm ama. Neyse boş ver. Açlığın alemi yok. Lan Kenan Hacı. Neredesin? Gel la buraya. Gerizekalı açısından her açıdan tecavüz ediyor kardeşim. Her açıdan bildiğin tecavüz ediyor ya. G T A beşten on kat daha güzel oyun ya.
Ah, here we are.
Hem de yenilikler açısından, her açıdan. Şimdi buradan tekrar atabilelim. Hadi bakalım koş la. Koş. Koş la. Koş oğlum. Koş. Lan bu arada adam nereye gitti? Ha siktir, adamı kaybettim.
Adam o muydu yoksa la? Niye bu adam o kadar hızlı koşuyor? Ulan görevi mi kaybettim Allah kahretsin. Neyse. Şu ne? Ha, hayvanat sandım onu, değilmiş.
Yeah.
Ben şimdi o zaman tekrardan köye gideyim. Bak bak bak. Madem adamı kaybettik artık rahatız. Şunları bol bol toplayabiliriz. Za. Za.
Might as well.
Bunları böyle topladıkça e, satış satacağız bunları pampa. Evet tamam. Fairview'muş bunun adı. Ee, yeni yeni böyle özelliklerimiz olacak falan filan. Carçurt zarçurt. Şimdi şu anda köye tekrardan geldik. Köye giriş yapıyorum. Köye giriyorum pampa. Lan koş zıpla. Hadi bakalım. Kes la. Kesin oğlum. Nedir benim bu düştüğüm durumlarla o? Koş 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 koş. Daha hızlı daha hızlı. Daha hızlı koş. Koş la. Evet. Şimdi gelin mesela burada satalım şunları. Neydi bu? Bura ney? Ee, General Store. Heh, ah. Bak burada şimdi.
Come on in, take a look.
Hadi bakalım şimdi ne diyor?
Hello, sir.
I hope you see something you need.
Sat diyor. Bak bütün bunları satabiliriz şu an. Bak on iki dolar, on dolar, bilmem ne doları. Bak, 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 bak.
I ain't never heard of it.
Hemen satalım bunu. Gel. Oh sat.
Spread the word.
Oh paralara gel. Bak bak sat. Wolf Heart. Oo şey kalbi diyor. Kurdun kalbi diyor bak. Bak. At eti al. At eti sat. iki dolardan satıyoruz.
Fella carrying a Carcano sniper rifle was Thanks for the visit.
Bak bunları sattıkça yeni yeni özellikler kazanacağız. Bu ne? Oo kurt kurt eti bu da. sekiz tane. Ee, bu ne? altı tane. Hemen bunları satıyoruz Pampa. Bütün bunları satıyoruz. Tamam mı? iki taneymiş pardon.
Another satisfied customer.
Dolar olarak söyleyeyim. Sol taraftakiler dolar, sağ taraftakiler sayısı. Aa, siz sanki anlamadınız. Salak gibi söylüyorum ama. Ee, amount falan var mı burada? Amount yapabiliyor muyuz?
Nice doing business with you.
Bunları böyle her seferinde uğraşmak zorunda mıyım la bunlarla? Allah Allah. İyi tamam hadi. Tamam. Bir tane daha. Tamam. Hepsi bitti mi şu an topladığımız her şey?
I've been hearing about this midway that has dancing Indians.
Oo bu ne? Oo Horsehide al. Bakalım. Bak bak iki yüz yetmiş beş dolarımız oldu Pampa.
Queer.
Şimdi buy diyor.
All genuine stuff.
Satın al diyor. Survivalist map. Aa survival map. Bu ne? Shows all nearby. Ha bak. Bütün diyor e, yakındaki herb'leri diyor gösterir diyor. yirmi dakika boyunca diyor. Aldık bunu. Çıkış yap. Hanging Snare. Bu neymiş? Displays all towns. Uuu bak haritadaki bütün bütün her yerleri diyor gösterir diyor. Ne varsa diyor haritada gösterir diyor. Bunu da satın aldık. Ee, bu ne? Snake Oil. Ne yapıyormuş bu? Ha, Dead Eye meter'ınızı yükseltiyor diyor. beş dolar diyor.
Well, hello there.
Yok otuz dolar mı diyor? Ha beş tanesi otuz dolar diyor.
I hear Blackwater Ledger's gonna plan out a big fire in the
Tamam al. Tamam yeter. Bir tane yeter. Ee, bu ne? X beş ne ya yanında? beş tane. Ha beş tane. Anlamadım ki onu. Dur bakayım. Allah Allah anlamadım. Neyse. Bu ne şimdi? on iki dolar revolver ammo. Al.
on iki dolar. Para bitmesin bu arada zırt diye. Ee, ne bu? Repeater ammo. Tamam, bundan da al. Oh oh, topla. Başka ne var? Bunlar neymiş? Ha, bunlar da atlar mı? A sticky looking dark brown horse. Slow speed. Ha, yavaş speed diyor. Bakın burada mesela at satın alabiliyorsunuz. Mesela en pahalı at kaç dolar diyor. Savaş atı diyor. Special dark brown horse burada. İşte savaş atı falan filan da var. Şu anda yok diyor ama satılmıyor diyor. Bir de beş yüz dolara böyle bir at varmış falan filan. Tamam, neyse.
I think that's good for now.
Şimdi bakalım haritamıza. Şimdi haritamıza bakacağız. Oh be, şu hale bak ne güzel gündüz gündüz. Bakalım şimdi haritamıza bakalım. Şimdi haritada diyor ki her şey görünüyor diyordu. Bakalım şimdi. Ee, show filter. Heh, bak. Bütün mini oyunlar, işler. Bak hepsi görünüyor, gördünüz mü? Mesela e, Show Legend üçgen diyor. Bak burada artık sonunda yok la, şu anda kullanmadık mı? Ben kullandığımı mı sanıyorum? Ee, bu muydu o? Ha, şimdi kullanıyor galiba. Dur bakayım. Bakalım şimdi. Saving. Şimdi bakacağız. Bakalım map. Ee, heh, şimdi göründü bak. Kabak gibi artık ne nerede hepsini görüyorsunuz. Bak bütün mesela gideceğiniz o lokasyonlarda. Ha bak ne nerede hepsi görünüyor. Gördünüz mü? Tren, miren, trene de binebiliyorsunuz isterseniz. Trenle de seyahat yapabiliyorsunuz falan. Bundan sonra şey yaparız. Trenle seyahat ederiz. Bu neymiş şimdi bakalım. Şimdi karının yanına geldik tekrardan. Hadi bir görev daha yapak la. Hadi bir görev yapak. This is Armadillo U S A. Burası Armadillo U S A, Amerika.
Oh, Mister Marston, how are you?
Oo, Bay Marston, nasılsınız?
Good, Miss MacFarlane.
Ne yapıyorsunuz?
How are you?
İyidir falan.
I'm well.
Siz ne yapıyorsunuz? İşte sevişiyoruz, mevişiyoruz.
Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company.
Biraz supply, supply almam lazım.
Of course.
İşte erzak merzak Armadillo'ya gideceğim.
You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman.
Bana eşlik eder misiniz falan diyor. Şimdi gidelim bakalım bu karıyla. Ee, Armadillo'ya. Ona yardımcı olalım bakalım.
Hop on up, Mister Marston.
Şimdi mağazaya gidiyoruz. Mağazaya. Atla diyor, bilmem ne diyor. Hadi lan. Lan. Tutarkatona vagon. Ha dur, diğer tarafa gideceğim. İlla ben mi kullanacağım he? Bana kullandırıyorsun değil mi kız? Tamam hadi buradan. Drive the wagon to Armadillo.
If you don't mind, I'd really like to get moving.
Tamam şimdi Armadillo neredeymiş? Armadillo'nun yerine bak haritadan. Oo tamam burada ama bu mesafeyi şimdi göreceksiniz siz, mesafenin kralını. Zannediyorsunuz ki cart diye şey ama G T A beşin on katı bu oyun. Bak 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 burası G T A beş ise bak burası, bak bir tane daha, bak bir tane daha, bak bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha amına. Oyun eşek gibi.
You're looking much better, considering you were almost buzzard food a couple days ago.
Koşun la. Koş koş. Koş. Koş oğlum.
I have you to thank for that, miss.
Ne diyorsunuz la o?
But do tell me, have you needlessly risked your life since we last spoke?
Atları çok yormamak lazım.
No, miss, I have not.
İşte bunlar böyle artist artist böyle konuşuyorlar falan.
Well, that's a relief.
Hassiktir.
Perhaps there's hope for you yet.
Ee, bakın böyle al bak G T A beşin şeyleri.
I wouldn't bet on it.
Oh, there's always hope, Mister Marston.
Bak G T A beşin teknolojisi al.
You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that.
G T A'nın teknolojisi al. Bak başka başka kameralar var bir sürü al.
Admirable
Gördünüz mü? Bak select'e basınca da bu oluyor. Ee,
attitude, miss.
I suppose so.
mesela şimdi bak bu haritadan, bu kameradan da bakabiliyorsunuz.
I can't think of any other way to stay sane, to be frank.
Gördünüz mü?
What about you?
Heh.
Have you ever given up hope altogether?
Eğer konsolunuz varsa mutlaka bu oyunu oynayın arkadaş.
Hope hasn't really entered into it. It's not really something I think about.
Bunun başka bir açıklaması yok. Bu oyunu oynayın.
A peculiar outlook.
G T A beş almadıysanız önce bu oyunu oynayın.
I can't really say I understand you.
I can't always say I do either.
Sonra G T A beşi alın. Çünkü bu oyun hakikaten alınmayı, oynanmayı hak ediyor.
Oh, don't be so deliberately enigmatic.
I'm not, miss.
Yani G T A'da ne gördüyseniz kısacası bu oyunda da var yani.
Yes, you are. You are being deliberately obscure as a substitute for having a personality.
Sadece
I just know there are two theories to arguing with women, and neither one works.
e, G T A'nın uzak doğuda geçeni ve G T A beşte olan ne varsa onun on kat daha fazlasını bu oyunda göreceksiniz.
I'm not even going to dignify that gibberish with a response.
Gerçekten çok güzel oyun. Gerçekten çok güzel. Bak bak arkaya bak bak. Bak şu haritaya bak bak haritaya bak haritaya bak. Allah kahretsin bu ne?
I think it's kind of funny I found you dying on the side of the road and now you're driving me into town.
Ulan bu ne bu ne bu ne? Şuraya bak şuraya bak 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 bitmiyor bak arkaya bak bak. Bak daha bak tepeleri görüyor musunuz bak.
What are we doing stopped here? Is your brain overheating?
Tepeleri görüyor musunuz? Bak daha oralar var. Bak burası sadece haritanın şurası Pampa. Bak şu gördüğünüz alan bak sadece şurası. Sadece şurası. Bak buralar var daha bak arkada bak daha bunun gibi bak bir sürü yerler var bak. Daha eşek gibi.
You have a strange sense of humor.
Oyun hayvan oğlu hayvanın oğlu gibi. Lan nereye gidiyorsun?
Well, you must admit, it's an unusual start to a friendship.
Geri git. Geri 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 geri.
I didn't realize we were friends, Miss MacFarlane.
Tamam hadi bakalım buradan böyle dön. Tamam.
Oh, please.
Heh.
Now who's being funny?
Böyle devam edelim bakalım.
Listen, I know that business with Williamson is your business, but I don't know.
Arkaya bak. Arkada erzak siktir.
You've been good to us, and I don't think you're a bad man.
Arkada erzak zımbırtıları falan filan. Peşmekan.
A little stupid, perhaps, but not rotten.
Böyle salak salak işler oluyor pompa. Böyle aptal aptal işler oluyor.
I just worry about you gallivanting around these parts like you're some kind of deranged bounty hunter.
Bu kameradan bakak biraz. Biraz da böyle bakak za. Böyle aşağıya yardırak za.
Like Pa always says, don't go waking snakes.
Bakın bizim köy orada.
I appreciate your concern for us lesser mortals, Miss MacFarlane.
Bak Armadillo orası. Artık Armadillo neresi biliyorsunuz. Sormayın artık Armadillo neresi.
I really do.
Ha siktir.
And if there was any other way out, I'd take it.
Bak aynı G T A beş işte. G T A beşteki kaktüsler.
I can assure you of that.
Bak G T A beşin ee, şeyiyle aynı neredeyse. Böyle işte arazilik alanlarıyla aynı yani oyunun grafikleri.
You never did tell me where you live.
Bana nerede yaşadığını söylemedin diyor.
I have a small holding up in Great Plains.
A farmer?
Great Plains'te bir yerim var diyor.
Yeah, and I'm the Queen of England. And at what point during your day of hunting down outlaws do you find time to raise chickens?
Evet ben de İngiltere'nin kraliçesiyim diyor. Beni mi yiyorsun la diyor. Neyse işte buradan böyle gidek.
Only been at it three years or so.
Bak bak tiplere bak ne güzel ya. Ne kadar güzel değil mi ya?
I guess I'm kind of new to it.
You're telling me.
Ne kadar güzel ya.
So who's looking after this farm of yours right now?
Amına.
Uncle. Well, he's not my uncle, as far as I know.
Nereye gidiyoruz? Heh, şimdi buradan böyle gidiyoruz.
Just an old dog who's as lazy as a lizard on a hot day.
Şimdi Armadillo'ya geldik. Armadillo'dan e, karıya erzak merzak falan alacağız böyle salak salak.
The kind of fella laboring under the delusion that age brings wisdom.
Hadi hadi.
Uh, sounds like the perfect person to leave in charge of your entire livelihood.
Buradan da böyle lan ne oluyor? Ne biçim girdin? Tamam.
We go way back, and I didn't have a lot of choice.
Dur dur. Heh, tamam dur dur dur. Hadi bakalım. İnek.
So this is Armadillo. Manhattan it is not, but it does okay for us.
Demek burası Armadillo'ymuş ha diyor. Ee, şimdi bakalım şimdi karıyla birlikte erzak almaya geldik.
Most important thing for you right now is getting Yourself into Doctor Johnson's office to purchase some medicine.
Şimdi git de kendine Doktor Johnson'ın ofisine git diyor. Oradan kendine bir medicine falan bul diyor.
First one's on me.
Şey al diyor.
Thank you, miss. I'll pay you back.
Burası tabii Manhattan değil ama diyor işte işte idare eder diyor.
I'm sure you shall. The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite.
Burada her şey var diyor. Hadi git diyor, doktora gidiyor. Hadi diyor.
Meet me in front of the general store when you're done.
Benimle General Store'da bit, işim bittiği zaman buluş diyor falan. Şimdi doktorun yanına gideceğiz. Ee, bakın doktor burada. Şu işareti gördünüz mü bilin işte. Burası doktorun yeri la. Lan ne oluyor? Çok hızlı girdim. Şimdi bakalım.
Hello, friend.
Buradan kendimize satmak için bir şeyimiz var mı? yüz yirmi sekiz dolarımız var. Ha bu bedava diyor. Medicine diyor. Bunu hemen alak. Bu ne? Chewing tobacco. Ha tamam, Dead Eye Meter'ı e, şey yapar diyor. Bu ne? Elma da var. Elma alak. Oo, bu da atın diyor staminasını güçlendirir diyor. Bundan bayağı lazım pampa. Bundan alacağız habire. Ha bak. Çok güzel. Bitti mi? Tamam. Bundan da alalım. Hadi devam. Ha. Bundan da alamıyoruz daha. Tamam peki.
Thanks. That's good.
Talk to Bonnie outside the general store. Tamam, şimdi Bonnie'nin yanına gidiyoruz tekrar, karının yanına. Tamam. Ha, Medicine'ı bu arada bakın buradan kullanabiliyorsunuz. Bakın kitler burada. Şu ne? Treasure map. Ha bak burada treasure map var. Bu info mesela burada diyor ki e, burada oyundaki diyor gizli treasure'ları gösterir diyor şimdi mesela. Read diyelim. Bakın şimdi treasure map şimdi şey olacak. Bak şimdi oyunda bakın size böyle şeyler vermiş. Diyor ki diyor işte diyor bak diyor burada böyle diyor. Ee, böyle size ne derler hint vermiş. Türkçesini söyleyemiyorum ki Allah kahretsin. İnsan çocukluğunda sekiz sene Amerika'da yaşayınca Türkçeyi unutuyor işte, böyle kelimeleri söyleyemiyor. Dilimin söyleyeceğim şeyin kelimesini söyleyemiyorum. Kelimeyi biliyorum ama söyleyemiyorum. Ağzımdan çıkmıyor. İşte hint ipucu işte anlayın ha ipucu. Şimdi geldi aklıma. İşte burada böyle böyle bir e, treasure'ınız oldu.
Well, thanks for driving me.
Üf.
It was nice to be able to enjoy the view for once, and a little company never hurts now and again.
Gideyim de bari Türkçe öğrenme kurslarına gideyim. Okuma yazmayı tekrar mı öğreneyim ne yapayım? Ay.
You're more than welcome, miss.
Treasure işte. Bak söyleyemiyorum Türkçesini.
Least I can do.
Hazine ha. Hazine.
Thank you for the medicine.
Sağ ol diyor medicine için falan.
Why don't you have a look around Armadillo?
Şey için işte.
You can always take a stagecoach back to the ranch later.
I might just do that.
Of, ilaçlar için, ilaçlar için falan.
Travel safely, miss.
Tamam şimdi artık hadi yoluna, yollu yoluna, bollu boluna.
Try not to get yourself shot. I won't be around to save you this time.
Şimdi pampalar bu videoyu da burada kapayacağım. yirmi yedi yirmi ikide yayını bitiriyorum. Ee, bir iki üç dakika beklemem gerekiyor. Karıyı böyle uğurladık. Bu görevi de burada bitirdik. Bakalım bundan sonraki görevimiz ne olacak? Oyunda ilerlemeye devam edeceğiz. Za. If you want to leave Armadillo, they will usually stop loading and loading. Ha bakın diyor. Armadillo'yu şey yapmak istiyorsanız diyor. Bakın böyle yerler var diyor. Burada diyor. Hemen buradan şey yapabilirsiniz diyor. Bu ne? Tamam. Şimdi ben e, burada yayını kapat şey yapıyorum. Durduruyorum. Bir iki dakika kadar yayın akmaya devam edecek sizinle. Bu arada chat'e gireceğim. Chat'e bakacağım. Bakalım yazılarınızı okuyacağım oradan. Ee, şimdilik bu videoda böyle. Dördüncü videoda görüşürüz. Za.
Huh. Darn newcomers.
Tamam, şimdi şeyi bitirdik. Ee, üçüncü videoyu da bitirdik. Dördüncü videoya giriş yapacağım birazdan. Şimdi chat'e tıklıyorum. Sizin neler yazdığınızı okuyacağım. Siz bakalım hala yazıyor musunuz falan ee, diye şeyler diyor. Berkan yirmi yedi yirmi yedi ee, siktir git abi demiş. O zaman kendisini buradan timeout user diyerek altı yüz saniye yasaklıyoruz. G T A, G T A'yı niye oynayalım ya? Ulan bu oyun dururken G T A mı oynanır? Allah'ım yarabbim. Bu oyun dururken G T A mı oynanır ya? G T A'yı her yerde oynuyorsunuz, izliyorsunuz, görüyorsunuz. Biraz da bu oyunu görün be. G T A'nın içindeki her şey bu oyunda var, fazlasıyla var. Şimdi bakalım. Ben şu anda şey yapıyorum. Ee, Oğuz abi site ne oldu? Yayını başından beri izleyenler işte şey yapsınlar. Yani sitenin ne olduğu ile ilgili bilgileri oradan alabilirsiniz falan filan. Ee, şimdi ufak ufak yayını artık kapatacağım.